Bismillah.
Of, ben nereye geldim lan şu an? Ben gene karıştırdım galiba buraları ya. Hayırlısı, buradan sola dönelim. Dönülüyorsa tabii. Buradan sola mı dönülmüyor acaba? Ana. Neyse dönmeyiz biz de. <laughs> Çok da şıpı fıkı fıkı fık. Ha, otogar diyor. İyi, otogardan bulurum ben. Abi hiç bilmiyorum ben burayı ya. Buradan sola mı dönüyoruz acaba? Sağa mı giriyoruz? Ne yapıyorduysak? Burada bir tane A V M var galiba. Rezalet lan buranın trafiği. Ben yanlış mı geldim acaba ya? Düz gideyim mi buradan bari de? Neredeyim ben şu an ya? Trafik rezalet mezalet falan ama herkesin birbirine saygısı var gibi sanki birazcık ya. Abi herkes bekliyor ya benim geçtiğim yerde. Neden acaba? Işık mı var diyeceğim. Işık da göremiyorum ben. Yayaların pek saygısı yok. Hey, pek aceleci değiller ya. Hadi hadi. Of. Ama çok kalabalık bir trafik ya. Suplementler, vitaminler, proteinler, basın. Neredeyim ben? Neyse buradan düz gidelim bari de. Düz mü gitsek acaba? Sola mı dön- sola mı dönmek lazım ki? Tam çözemedim ki. Üşüdüm de ya. Sola dönünce nereye çıkıyoruz? Düz gidince nereye çıkıyoruz? Abi hiç bilmiyorum ki ya. Neyse ben buradan düzü basayım da. Şurada durayım da. Daha yanmadı oğlum. Bir an neden korktum bilmiyorum. Ee, çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık. Teşekkürler Seyahat. Şimdi buradan U dönülebiliyor mu? U mu dönsem? Sola U döneyim ben en iyi. U mu dönsem acaba? Hiç bilmiyorum çünkü. Ne, her türlü sola bir yere gideceğim ama. Hayırlısı. <laughs> U dönülüyormuş. U mu döneyim? Döneceğim inşallah bugün. Lastiklerim soğuk abi. Buradan sağa mı döneceğiz şimdi? Düz mü? Nereye gidiyorduk lan buradan? Of, gene karıştırdım galiba. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar kısa sürüyor bu ışıkta ya. Düz mü acaba buradan? Sapıttım ya. Düz gideyim değil mi? Düz, düz mü gitsem acaba? Nereye gitsem ya Rabbim acaba şu an? Of. Yol verin, yol verin. Vereceğim yol. Teşekkürler. Götüme gireceğim.
Nasıl çıktım buraya hiçbir fikrim yok inan. Oğlum otele gelmişim ben. Yanlış İyaş Park mı oldu acaba? Ha, altı A V M üstü mü otel acaba? Nereden geliyor lan buraya? Bir yeni mesaj geldi. Buranın acaba girişi nerede? Hoppa. Oğlum buraya nereden geliyor lan? Ay ay. İçim şişti. Bir de tek yön bu yol şimdi ya. Abi delireceğim, kafayı yiyeceğim. Nerelerdeyim acaba şu an? Of. Salaklığımdan sual olunmuyor. Ah. Yine şekilim. <laughs> Şarjım bitmiş olabilir şu anda. Şimdi buradan mı? Buradan sola değil galiba. Hoppa. Allah'ım yarabbim delireceğim. Nereden dönüyorduk ya? Ben buradan dönmeyeceğim yalnız. Otel, otel, otel. Otellik bir işim yok abi. A V M'ye gitmem gerekiyor. Ve ben bu A V M nerede? Bulamıyorum. Ben sanki bu yoldan bir geçtim gibi ha. Sola dönüş yok. Şanssızlığın dip noktasıyım. Ha, buradan dönüş olmasın abi, zaten ben buradan döneceğim. E götüme girecek birisi ya, hayırlısı. Oğlum ben gene nereye geldim acaba ya? Yiğidim bu ne cesarettir, seni tanımak istiyorum. <laughs> Beni mutlaka ara. Hop, ben buraya geçebilir miyim? Çözdüm ama var ya. Bu sefer sanki çözdüm biraz. Oğlum gene çözemedim galiba. Bu eyalette filtreleme yapabiliyor muyuz? Pardon. Pardon, bakar mısın? İyaş nerede? İyaş Park. Peki eyvallah. Oba. Ben geçebilir miyim? Teşekkürler. Ya pardon, İyaş Park nerede? İyaş Park. Çok mu tersim?
Işıklar gelecek. Oradan sağa dön.
Evet.
Direkt sağ sol sapmadan direkt git. O yol seni direkt oraya götürür.
Eyvallah. Işıklardan sonra.
Işıklara sağa.
Of. Dimdirek git diyor. Of, trafik kilit, şu otobüsler rezalet ya. <laughs> Of. Allah'ım yarım saattir İyaş Park arıyorum. Başlayacağım şimdi. Küseceğim gideceğim şimdi İyaş Park'a. Dayı tepeme çıkamadın sen de ya, hayırlısı. Adam bir soluma giriyor, bir arkadan dayıyor. Ay neyin peşindesin? Bekle işte. Hepimiz bekliyoruz. Biz de at değiliz sonuçta burada. Değil mi? Of. Ulan azıcık sağa yanaş bari, insafsızın <laughs> evladı. Ulan yol vermesem geberecek. Adam bana ço- sen çok ters... Ay, ay, ay. Sen çok terssin dedi ama.
Ulan ben böyle gide gide Afyonkarahisar'a varmayayım. Of! Bu otobüs ben nereye dönersem oraya dönme meyilinde ya. Lan bir de şu otobüste hiçbir şey göremiyorum ki. Görüşümü kısıtlıyor. Acaba ne var orada? At çiftliği mi var? Buradan nereye gidilebiliyor ki? Allah'ım şu an nefret ediyorum şu toplu taşıma araçlarından. Tiksiniyorum. Takıldım kaldım şunun arkasına. Ben bilerek filtreleme yapmıyorum. Bilmediğim bir şehir, kimsenin nasıl davranacağını bilemediğim için pek de tıpam yemiyor da. Şu an neredeyim? Nereye gidiyorum? Ben kimim? Oğlum niye bu yoldan yürüyen kimse yok ya? Murphy. Pardon. Pardon bakar mısın? Pardon. İyaş Park nerede?
Karşıda.
Hı hı.
Oradan aş, e, sağa dönün, zaten görürsünüz. E, bayağı aşağı indikten sonra sol tarafta görürsünüz.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Işıklar gelecek. Işıklardan sağa dönün. Oradan bayağı aşağı indikten sonra sol tarafta görürsünüz. Buradan sağa dönün. Sağdan bayağı aşağı indikten sonra sola, yok solda mı görürsünüz dedi. Birine daha söyleyip sordurup sorumu tasdiklettirmem lazım benim. Buradan mı sağa dönüyorduk acaba ya? Bir de dümdüz çık karşına çıkacak. Bir de de buradan sağa git dümdüz git solda karşına çıkacak. Bir diyor çıkmaz. Bir diyor çık. Buraya da bak. Sadece sağına bakıp yol atlıyor ya. Hani oğlum gene çıkmadı. Ama var ya bir şey değil mi? Sanki buralarda gibi hissediyorum ya. Pardon. İyaş Park nerede? Ha, burası mı? Pek teşekkürler. Ah. Yılan doğru gelmiş. Buradan da kimse gelmiyorsa basayım diyorum şuradan. Hoppa. Allah'ım geldim ya Rabbim. Sevinçten çıldıracağım şimdi ya. Vatan kompüteri bile var. Yarım saat ah. Yanlış ters yerden geldiğimi fark ettim ama olsun, umurumda değil. Dayım ezilmek istemiyorsanız buradan girilebiliyor mu ya? Ay buna bayılıyorum. Ah. Ah. Oy, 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 oy. Ah. <laughs> Mahvoldum şu an ya. Mazoşist bir gülüş içerisindeyim. Psycho psycho gülüyorum şu an.